Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Evime hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Nasılsın?
Kötüyüm.
Anlatalım mı olanları?
Anlat.
Ben anlatayım. Sen anlatma.
Tamam.
İlknur gelip anlatacak ama arkadaşlar ilk öncelikle çayı demleyeyim diyor. Öyle anlatayım olanları. Çayı bir demlesin. Şimdi arkadaşlar İlknur'un ufak bir hazırlığı var. Bugün misafirimiz gelecek. İlknur'un misafiri gelecek daha doğrusu. Ortak arkadaşımız, öyle söyleyelim. Anneli kızlı gelecek. Biz de anneli kızlıyız bugün.
Aynen.
Şimdi İlknur çayı demledi. Yemeklerimizi de hazırladık.
Demiyorum daha, dur daha çayı
Tamam İlknur, istiyorsan böreği ben sonra keseyim.
Kesme ya.
Tamam. Evet, çayımızı demledik. Şimdi şurada azıcık kuru fasulye koyduk.
Kuru fasulye.
Çünkü gelen özel yemek arkadaşlar. Bu gelen misafirimiz, arkadaşımız özellikle kuru fasulye istedi ve kuru soğanla yiyeceğiz.
Kuru fasulye. Kuru fasulye.
Öyle düşündük. Burada pilavımız. Burada çayı demledi. Bir de burada güzel bir börek yaptık. Türkiye'nin yufkasıyla çıtır çıtır oldu, güzel. Üzerine ben susam koyuyorum ama İlknur da böyle, evet, böyle burada açılmış böyle hazır çekirdek içleri satılıyor.
Çekirdek.
Onlardan aldı. Şimdi onu da keseriz. Tamam.
Kuru fasulye.
Aynen. Pilav çok mu hızlı kızım? Biraz kıs onu. Hadi bakalım.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye ekmeğimiz de burada. Balkonu da hazırladık arkadaşlar. Balkon ya da şurada artık oturacağız. Ben şöyle yerimi alayım.
Kuru fasulye.
Anlatalım mı? Gel anlat İlknur. Sen anlat bakalım.
Anlat.
Ya da dur ben kendime çevireyim kamerayı.
Ay.
Bekle. Şimdi ben İlknur'a geldim arkadaşlar. Biraz tatlısına yardım ettim. Başka da bir şey yapmadım. Şimdi ben yalan konuşmayayım. Ben biraz geç geldim. İlknur bana sitem ediyor. Birazcık kızdı desem olur mu?
Yo, stresliydim.
Kızmadı ama stresliydi. Sonra bana diyor ki anne sen ne zaman geleceksin? Anne niye gelmiyorsun? Anne ne zaman geleceksin? Hadi gel.
Ya şöyle bir durum var. Aslında hiçbir zaman için anne istemiyorum ama bir gün
Niye stres yaptın?
aklımda bir şeyler geçti. Onlar beni strese soktu. Ondan sonra ağlama krizine girdim. Ya.
Güzel kızım benim.
Öylece ne? Stres yaptım kendimi.
Ama hiç de stres yapmaya gerek yok kızım.
Ya.
Geldiğimde arkadaşlar zaten salatasını hazırlamış. Bir de patlıcan salatası yaptı.
Köz patlıcan.
Köz patlıcan. Onu hazırlamış. Güzel bol sarımsaklı, soğanlı. İlknur keşke ben kırmızı soğan getirseydim.
Aynen. Evet, bende soğan yok.
Arkadaş soğan dedi ama neyse beyaz soğan yeriz biz de. Geldiğimde salata hazırdı. Fasulye ocaktaydı. Böreğin her şeyini hazırlamış, sadece dolacaktı. Ama birden stres yaptı.
Evet.
Kapat anne, o olur herhalde değil mi?
Ya. Ama bir kere karıştırman lazım bunu.
Ne pirinciydi o ya?
Basmati.
Basmati. İlknur diğer pirinçleri yemiyor arkadaşlar. O basmati kullan. Ben de seviyorum. Basmati pirincin pilavını seviyorum ama bizim evde yapamıyorum onu, biliyor musun? Baba sevmiyor.
Evet.
Ama alıştıracağım herhalde ona da İlknur. Biz de döneceğiz ona.
En iyisi basmati. Daha güzel, böyle tane tane oluyor.
Her neyse arkadaşlar, işte geldim, birazcık yardım ettim ona. Sadece oturarak yani. Halbuki kendisi her şeyi bitirmişti. Ama strese girince eli ayağına karıştı.
Aynen.
Neyse burada oturuyordum ben. Anne dedi bak dedi ben pesto hazırladım dedi. Bak şurada çiçeği var hatta.
Bazilikumu.
Ha, bazilikum. Ama hazırladım, pestoydu.
Evet. Evet ama bazilikum yaprağından
Pesto ne diye sorun, ben bilmiyorum pesto ne.
işte bazilikum yaprağı Türkçe'de ismi ne olduğunu bilmiyorum.
Şu. Şey herhalde İlknur bu. Kokan. Hani böyle elliyorlar da kokuyor değil mi o?
Evet, evet. Ya, İtalyan mutfağında çok kullanılıyor.
Ne adı ya? Şimdi arkadaşlar yazacak biliyorum.
Kanal dur araştırayım.
Ay rahmetli ninen çok seviyordu bunu.
Dur. Gerçek. Dur, bazilikum Türkçe.
Türkçesi ne?
Reyhan. Aa!
Hayır, reyhan değil o.
Fesleğen.
Fesleğen he.
Burada niye reyhan yazıyor?
Reyhan değil o. Reyhan patlıcan rengi oluyor. Ney? Mor.
İşte ben de şaşırdım yani.
Şey bu fesleğen, aynen fesleğen kokuyor. Bu fesleğen arkadaşlar, bunu şey aldı. Böyle saksıyla aldı. Bu tekrardan büyüyecek.
Ama onu büyük şeye yapmam lazım. Çünkü onun, evet.
Saksıya mı? He, o zaman toprak tekrar gömeceksin.
Çünkü onun tomurcukları yani şeyler fazla mı ne diyorlar? Onlar çok iç içe.
Tohumla kökleri
Kökleri onlar çok iç içe ve o iç içe olduğu için onlar açarmıyor.
açarmıyor.
Aşermiyor, açarmıyor. Açmıyor.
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 Genişlemiyor.
Evet, o yüzden onu aslında açmam lazım. Yani büyük bir saksıya falan. Neyse.
Sadece
Sen onu söylüyorsun da ben şu an saksı geçiriyorum aklımda. Bende de büyük yok ki.
yoğurt kovası vardı.
<laughs> Rahmetli annem de yağ tenekesi Vita var ya, o bilmezsin sen de ona yap.
Biliyorum.
Sen nereden biliyorsun Vita ya?
Hatırlıyorum.
Sen nasıl hatırlıyorsun? Yoktun ki, ben bile çocuktum.
Tamam, filmlerden hatırlıyorum.
Her filmlerden evet. Her neyse arkadaşlar, şu ne demiştik buna?
Fesleğen.
Fesleğenden
Pesto.
pesto yaptı. Böyle bir sos yaptı.
İçine işte peynir, şey peyniri, İtalyan peyniri, kokan peynir giriyor. Neydi? Parmesan türü.
Parmesan aynen.
Kaju, ceviz, bolca zeytinyağı. Onu yaptım.
Karışım yaptı. Güzel bir şekilde kapalı cam kutuya da koydu.
Çok da güzel oldu tadı.
Tam bana gösterecek. Anne dedi bak ben ne yaptım. Pat diye sen halının üstüne düş. Kırıl.
Ama elimde sıkıydı, kaygan değildi. Yani nasıl oluyor ben anlamıyorum.
Nazar diyelim kızım. Göz diyelim.
Nazar değil bu, göz. Fesat insanlar.
<laughs>
Gözünüz çıksın inşallah.
Öyle yani oluyor yani kızım. Öyle yani bayağı da yapmıştı arkadaşlar. Bir kapalı kutu şöyle büyük bir kapalı kutu gitti yani genişliği kutunun cam.
Yani bayağı gitti yani.
Kapağı atmasaydın.
Kapağı burada.
Atma, öbür kutuya kullanırsın.
Hangi?
Bir tane mi sende o camdan?
Evet.
E bana ver, bende camdan var.
O boydan. Ben niye veriyorum? Sen ver bana.
<laughs> Ben cam mı vereyim sana?
Evet.
Oğlum kapağı bana ver, sende sadece kapak var.
Tamam, sende de işte cam var, kapak yok. Sen <laughs> camı bana ver.
Hayır bende kapak da var, cam da var. Sen kapağı bana ver.
Ha ikisi. Na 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 na. Biz bir evde görüşürüz anne.
Ya da benim telefonun oraya ben şeker koydum ya, böyle uzun bir cam var.
Ya da buna acaba olur mu?
Dene.
Oh my god.
Hadi dene bakalım kapağı.
Bence olmaz.
O gitti yani arkadaşlar çöpe. Dur deneyelim bakalım. Şu şeye deneyecek arkadaşlar.
Mm-mm.
Ha olmuyor.
Küçük.
Küçük evet. Neyse can sağlığı. Yani pestosu çöpe gitti.
Ama çok da güzel olmuştu.
Olsun kızım. Yapacak bir şey yok. Tamam, hazır mı yemeklerin?
Ya.
Gelince kuru soğanı da hazırlarsın. Öyle kırarak demişti arkadaş.
Gelsin kırsın.
<laughs> Gelsin kırsın yiyelim değil mi?
Aynen. Ben kıramıyorum, beceremiyorum. Bu sefer kendi parmağımı kırarım.
Aynen.
Ya da mutfağı kırarım.
Yok canım o kadar da değil. Balkonda otururuz İlknur.
İnşallah.
Balkonda yemek yiyelim. Hava çok güzel arkadaşlar, serin. O kadar çok sıcak yok.
Yani üst kat çatı katın sıcaklığı üstelik.
Güzel. Evet.
Bir de deniz kenarında burası çok sıcak oluyor.
O nehirmiş İlknur, deniz değilmiş. Nehir diyorlar ona.
Tamam, yine de nemli.
Evet nem. Aynen. Çünkü nehir çok büyük bir de.
Evet. Elbe.
Öyle arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Ben evde kahvaltı falan hazırladım. Bulaşıkları elde yıkadım. Biliyorsunuz bulaşık makinemiz bozuldu. Bulaşıkları yıkadıktan sonra direkt alelacele buraya geldim. İlknur'un o durumunu görünce
Bir de elimi yaktım.
o stresle.
Son çikolatamı yaktım. Çikolata sosu yapacaktım. O da yandı mikrobelede.
Kızım benim. Niye mikrobelede eritiyor?
Ondan sonra öyle yani öyle de oluyor. Suda ısıtacak şey yoktu. Bütün ocaklar bezetti.
Acelene ne oldu? Öyle şeyler de yok canım, ha bak daha misafirin gelmedi ki.
Zaman kısıtlı. Ondan sonra Nutella ısıtayım dedi, eriteyim dedik. İçine zane koyup. Ne oldu? Nutella'nın içine su girdi. O da çöp oldu.
Acele ettiğin için.
Ondan sonra ne oldu? Fasulyeyi ben iki suyla kaynatıyorum ya. O suyu döktüm. Tabağın içine birikti. Ben de salak gibi o suyu elledim. İçine tabak alacaktım. Yıkamak için.
He?
Ha?
Tabak ne?
Tabak, kase.
Tabağı nereye koydun?
Yani bulaşık yıkayacaktım. He. Büyük leğenin içinde o su birikti. Fasulyenin suyu, döktüğüm su, kaynar su.
Tamam. Hı.
Ben de yıkayacaktım bulaşıkları. O tabağı içine alayım derken elim yandı.
Ay Allah'ım. Bugün bayağı aksilik yaşadın sen. Neyse o pestonun kırılmasıyla bu aksilikler gitti inşallah.
İnşallah.
Şimdi rahat mısın?
Hayır.
<laughs> Daha bir şeyler mi kırmak istiyorsun?
Bir şeyler kırılacak gibime geliyor.
Yok yok, daha bir şey yok.
Şemsiyem de kırık.
Bak, balkondaki şemsiyesini sormuşsunuz arkadaşlar sizler bana.
Hangisi? Büyüğünü mü küçüğünü? Bak büyüğünün üst kısmı bir de alt kısmı, yani ayaklık ikisi ayrı oluyor.
İkisini de söyle kızım.
Üst kısmını Action'dan aldım.
Sen Ikea'dan almadın mı?
30, büyüğünü Action'den 30 euroydu. Ayaklığı 10 euroydu. Küçük beyaz masaya aynen onlar takım ama yine de ayrı.
Masanın üstünde olan da Ikea'nın.
O üstteki işte Ikea'nın orijinal fiyatı 20 euro. Ben 10 euro aldıydım çünkü şey Ausstellungsstück mü neydi, son parçayı ben aldığım için. Ikea'nın ayaklığı vardı ama çok pahalıydı. Onu almadım. 50-60 euroydu ayaklık. Ayaklığı Lidl'den aldım 20 euroya.
Ayaklı dedin de şu siyah şey.
Evet.
Dur göstereyim onu. Ayaklık dediği de arkadaşlar şu siyah teker gibi bir şey var ya, o. Onu kaç aldın İlknur?
20 Lidl'den.
20. Lidl'den aldın.
Ya.
Ama masayla üstündeki şemsiye
Sandalyeler ve yastıklar yani komple Ikea'nın toplam 300 liraydı hepsi. Ya.
Güzel para vallahi.
Ama yani ya.
4 sandalye. Güzel. Güle güle kullan. Şimdi şu böreğimizi hemen keselim. Misafirlerimiz geldi arkadaşlar.
Aman böyle şeylerle de ben hiç kesemem ki. Kızım dur ben bıçak alayım. Hiç beceremem öyle şeylerle. En güzeli bıçak. Geldiler. Şöyle keseyim.
Terlik alsaydınız.
Aa, alalım mı?
Orada terlik
Bence birini alırım ben. Ay ne demek? Aa, evi güzelmiş. Aa.
Küçük ama işte anca.
Ama çok güzel. Kolay gelsin.
Ay kameram gitti.
Sind das Lilien?
Ja. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne haber?
Ich habe mir schon gedacht, çok beğenmişsin diye.
İyiyim. Seni sormalı. İyilik bir selam çekeyim de.
Pembiş pembiş.
Hadi elini salla şöyle göster. Kendini göstermeden.
Ja. Gel.
Merhabalar.
Misafirimiz geldi arkadaşlar.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Merhaba.
Sen?
Hi.
Merhaba.
Hoş geldin kızım.
Ama çok severim böyle şeyi.
Merhaba. Yaklaşmayalım. Hastayım.
Niye? Olsun olsun.
<laughs> Tamam.
Canım benim.
Taşınırsan bana ver burayı.
Nasılsın, iyi misin?
Gerçek.
İyiyim çok şükür.
Söylüyor.
Ya birazcık sinüzit oldu
Allah iyilik versin.
Wie viel zahlst du?
maalesef. Antibiyotikum aldılar.
950.
Havalardan.
Değişik.
Bir de kan
Wollen zaten.
Bir tane oda var ama aşağıda.
Entzündungswerte çıktı bende.
Hadi.
Bilmiyorum.
Ay çok severim böyle.
Kulak, burun, boğaza git.
Otur ha?
O yüzden
Şey, antibiyotik alıyor musun?
Nein, ich wollte eigentlich das gehört mir.
alıyorum o yüzden ama gene de çok kötü.
Geçmiş olsun anneciğim. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Şöyle kaldım.
Gel al. Geçin oturun.
Ama çok tatlı.
Otur anne.
Ama der Balkon ist richtig groß.
Çok seviyorum her şeyi. Filmlerdeki.
Maşallah.
Evet arkadaşlar, biz soframızı kurduk. Dediğimiz gibi kuru soğanımızı da kırdık. Değil mi? Çok güzel, lezzetli.
Çok güzel valla.
Bizlere afiyet olsun. Soğuk kahvelerimiz de geldi. Gençler de maça yapıyor kendine. Arkadaşlar bizler İlknur'dan geldik. Misafirimiz vardı biliyorsunuz. Güzel bir gün geçirdik. İyi ki de gelmiş arkadaşımız. Yedik, içtik. Sohbetimiz boldu. Gece 10.30-11'de eve geldik.
Ve şu an yağmur yağıyor. Dediğim gibi buradan kızıma teşekkür ediyorum. Bizleri çok güzel ağırladı. Arkadaşımıza da öyle. İyi ki gelmiş. Çok güzel bir muhabbetimiz oldu. Küçük kareler almaya çalıştım sizlere arkadaşlar. Ve şu an gördüğünüz gibi Almanya'da yağmur başladı. Ama nasıl gök gürültüsüyle beraber çok güzel. Saatlerimiz 1-1.30 var arkadaşlar. Beni uyku tutmadı. İlknur'dan geç geldik. Yağmur bayağı bir şiddetli yağıyor. Gök gürültüsüyle beraber. Gördünüz mü şimşek çaktı. Hava çok güzel, serin. Tam dışarıda gezilecek hava. Destur bismillah. Parkın içinden biri geçiyor bakın. Bir kişi geliyor şemsiyeli. Bu saatte ne arıyor ki dışarıda o ya? Tek başına bir de. Destur bismillahirrahmanirrahim. Yağmur şu an az yağıyor arkadaşlar ama daha demin bayağı bir şiddetliydi. Şimşek çok çakıyor yalnız. Böyle arkadaşlar, bugünümüz de böyle geçti. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.